Merhaba. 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 Ve merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sony Vlog Challenge'a <laughs> katılmak için bu videoyu çekiyorum. Bugün sizlerle aslında evde güzel bir gün geçireceğiz tabii ki. Öncelikle şöyle söyleyeyim ki bu Sony Vlog Challenge ne? Önce bundan bahsedelim. Sony'nin yeni çıkardığı vlog kamerası için vlog çekmemizi Sony'nin yeni çıkardığı vlog kamerasını birkaç kişiye hediye edeceği güzel bir challenge. Ben de vlog çekmeyi sevdiğim için tabii ki bu challenge'a dahil olmak istedim. Aynı zamanda da <laughs> bir kameram olsa hoş olabilirdi, değil mi? Çünkü bu YouTube serüveni yani bir kamera gerektiriyor. Telefonla biraz bir tık zor oluyor. Tabii telefonu değiştirdim, biraz daha iyi oldu ama olsun yine de. O yüzden sizinle güzel bir gün geçireceğiz. Biraz konuşacağız falan filan, işte öyle. O zaman başlayalım.
Here's to the ones that we got. Cheers
Aslında benim bu hayattaki sanırım en büyük tutkum farklı olmaya çalışmak. Her şeyde. Çünkü bir yerde okumuştum. O günden beri asla aklımdan çıkmayan bir söz. Sadece sıradan insanlar sıradanlıktan endişe duymazlar. Gerçekten bu söz beni çok etkiledi ve ben bunu duymadan önce de, bunu duyduktan sonra da sürekli hayatımda aslında farklı olmaya çalışıyorum. Her alanda. Ve bu sözü de duyduktan sonra yani şu hissiyat daha çok geldi. Yani ben sıradan bir insan değilim. Kesinlikle ve kesinlikle öncelikle kendinizin eşsiz olduğunu kendinize yani hissettirmeniz, kanıtlamanız gerekiyor bence. Ondan sonra aslında hayat daha keyifli oluyor.
to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you.
There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, eh, eh. But everything gon' be alright. Go and raise a glass
Evet, aslında yani farklı olmak derken şöyle söyleyeyim. Mesela önceden küçükken böyle bir şey istediğimde annemlerden falan almadıkları zaman, yani ki her zaman alınmaz bilirsiniz. Almadıkları zaman hep kendim yapmayı tercih ederdim. Yani mesela ben bayağı bir şeyle oynadım. Bu Barbie bebekler falan var ya. Çok uzun süre oynadım yani. Ama hiç böyle kolu bacağı çıkmayan o sağlam Barbie bebeklerden hiç olmadı mesela benim. Hep böyle pazardan naylon aldığımız bebeklerden olurdu. Saçları 3 güne kel kalırdı falan. Öyleydi. Sonra dedim ki bunları neden sağlamlaştırmayalım? Önce bunların kolunu bacağını birbirine diktim iç taraflarından ve oynadığı halde çıkmayan bir kol bacak sistemi oluşturdum. Yaş 7. <laughs> Sonra bunun saçındaki bütün o plastik saçları yoldum ve dikiş ipliğinden tek tek saç diktim. <laughs> İnanılmaz ama diktim, evet. Hatta saçına böyle röfle falan, röfle demişim, gölge falan da atmıştım. <laughs> Böyle kahverengi bir saçı vardı. Şurada pembe bir gölge. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Ve şunu düşündüm. Yani o zaman bile hep aklımda şu vardı. Bu bebekten sadece bende var. Bu hissiyat gerçekten bilmiyorum. Bence çok güzel bir şey ya. Hatta benim için en güzel şey bu. Yani her anlamda, her şeyde farklı olabilmek bence çok güzel.
and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. Do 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 Do, do, do. Memories bring back, memories bring back your.
Oturduğunuz yerden, rüzgardan. Oturduğunuz yerden farklı olmanızın pek bir mümkünatı yok açıkçası. O yüzden aslında farklı olmak demek bir bakıma değil aslında kesinlikle üretken de olmak demek. Çünkü bir şeyler yapmadan oturduğunuz yerden herkesle aynı oluyorsunuz. Çünkü herkes elinden geldiğince oturuyor. <laughs> Değil mi? Mesela güzel bir şey, kahvaltımızı yaptıktan sonra o gün ne yapacaksak şöyle kısa bir çay molasıyla bir to do list hazırlayabiliriz tabii. Değil mi? Bugün işlerim biraz yoğun olabilir. Birkaç tane yapmam gereken şeyler var. Sabah yürüyüşe çıktım. Kahvaltı yaptım. Ve saat şu an 10 civarlarında olması gerekiyor. Ve henüz benim için gün yeni başladı. Yani tabii sabahkileri saymazsak. Birkaç tane bakalım, bugün aynı zamanda farklı bir video da çekeceğim. Aynen. Ve aynı zamanda YouTube için fikirlerimi tuttuğum bir defterim var. Şu an orada hangi videoyu çekeceğimi yazdım. Sonra bunda işimiz bitti. Diğer yapacağım işleri yapalım, yazalım. Ne yapacaktım? Aynı zamanda ben to do listlerimi kesinlikle İngilizce tutmaya çalışıyorum. Çünkü elimden geldiğince aslında evin içerisinde ya da kendim kullandığım her nesneyi, işte telefon, bilgisayar falan filan, işte defterler, notlar, şunlar bunlar İngilizce tutmaya ve İngilizce sürekli yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir yandan da İngilizceye biraz daha hakim olmak istiyorum açıkçası.
Do, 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 do. Memories bring back, memories bring back you.